Merhaba, Angels Academy Bioenerji Merkezi'nden Maria Öcal ben. Bioenerji uzmanı ve eğitmeniyim. Bugün size bioenerji nedir'den bahsetmek istiyorum. İnsan vücuduna nasıl etki ediyor? Bioenerji, insan vücudundaki hücrelerin yarattığı sürekli bir enerji formu olarak bulunur. Hücreler kendi içlerinde ve birbirleri arasındaki iletişimi düşük voltajlı bir elektromanyetik akımla sağlar. Kişinin zihinsel, ruhsal ve fiziksel enerji alanlarının bileşkesi olan bioenerji, kısacası yaşam enerjisi yani çi enerjisi anlamına gelir. Yaşanan çevre ve bireyin kendi kişisel özelliklerinden kaynaklanan negatif duygu, düşünceler enerji dengesini bozabilir. Bioenerji uygulaması vücudu bir bütün halinde ele alır. Vücudun zihinsel, duygusal ve bedensel enerji ayarının yeniden yapılanmasını sağlar. Bioenerji tekniği ile hücrelerdeki DNA kodları yeniden düzenlenir ve evrende var olan enerji hatları kişinin bedenindeki enerji hatları ile uyumlanır. Bedenin bağışıklık sisteminin güçlenmesini destekleyen teknik sayesinde mevcut hastalıkların iyileşmesi ve yenilenmesine katkı sağlar. Evrendeki enerji özel teknikler yardımı ile yoğunlaştırılarak herhangi bir cihaz, iğne, ilaç kullanılmaksızın kişinin bedenine dokunulmadan aktarılır. Bozulan enerji akımının onarılmasını sağlayan ve dengeleyen bioenerji, zararları ve herhangi bir yan etkisi olmayan özel bir uygulamadır.